Yaşam hoş bir adettir. Yaşamın ölüm genişliğinde kanatları vardır. Aşk kadar sıçrayabilir. Yaşam alışkanlık rafına kaldırıp unutulacak bir şey değildir. Yaşam elin çiçek koparma isteğidir. Yaşam turfanda siyah incirdir. Yazın ağzında buruk bir tat. Yaşam böceğin gözünde ağacın boyutudur. Yaşam yarasanın karanlıktaki tecrübesidir. Yaşam bir göçmen kuşun gariplik duygusudur. Yaşam uykunun dönemecinde bir tren düdüğüdür. Yaşam uçak penceresinden bir bahçeyi görmektir. Füzenin uzaya fırlatıldığı haberi, ayın yalnızlığına dokunuş, başka bir gezegende çiçek koklamak fikri. Yaşam bir tabak yıkamaktır. Yaşam sokakta bir metelik bulmaktır. Yaşam aynanın karesidir. Yaşam çiçek üstü sonsuzdur. Yaşam yer çarpı yüreğimizin çarpıntısıdır. Yaşam basit ve eşit nefesler geometrisidir. Nerede olursam olayım, gökyüzü benimdir. Pencere, fikir, hava, aşk, yeryüzü benimdir. Ne önemi var bazen büyürse gurbetin mantarları? Bilmiyorum neden at soylu hayvandır, güvercin güzeldir derler. Ve neden hiç kimse yarasayı kafese koymuyor? Yoncanın ne eksiği var kırmızı laleden? Gözleri yıkamalı, başka türlü görmeli. Kelimeleri yıkamalı, kelime rüzgâr olmalı, yağmur olmalı. Şemsiyeleri kapatmalı, yağmur altında yürümeli. Düşünceleri, hatıraları yağmur altına getirmeli. Şehir bütün halkıyla yağmur altına gitmeli. Dostu yağmur altında görmeli. Aşkı yağmur altında aramalı. Yağmur altında bir kadınla sevişmeli. Yağmur altında oyun oynamalı. Yağmur altında yazmalı, konuşmalı, nilüfer dikmeli. Yaşam sürekli ıslanmaktır. Yaşam şimdi havuzunda suya girmektir.
Çıkaralım giysileri, suya bir adım var. Aydınlığı tadalım, bir köy gecesini, ahunun uykusunu tartalım. Leylek yuvasının sıcaklığını hissedelim. Çimenlerin kanununu çiğnemeyelim, bağ bozumunu tadalım. Ve eğer ay çıkarsa ağzımızı açalım ve gecenin uğursuz olduğunu söylemeyelim. Ateş böceğinin bahçenin bilgeliğinden yoksun olduğunu sanmayalım. Sepeti getirelim. Biraz kırmızı, biraz yeşil toplayalım. Sabahları ekmekle ebe gümeci yiyelim. Her sözün başında bir fidan, iki hecenin arasında sessizlik tohumu ekelim. İçinde rüzgar esmeyen kitabı okumayalım ve içinde ıslak şebnem yüzeyi olmayan kitabı, hücreleri canlı olmayan kitabı okumayalım ve sineğin tabiatın parmağından uçmasını istemeyelim ve panterin yaratılış kapısından dışarı çıkmasını ve eğer solucanlar öldüyse yaşamda bir şeyin eksildiğini bilelim. Eğer ağaç biti yoksa ağaç kanunları zarar görmüştür. Ve eğer ölüm olmasaydı neyin peşine koşacaktık? Ve eğer ışık olmasaydı uçuşun mantığı değişecekti. Ve mercandan önce denizlerin düşüncelerinde boşluk vardı. Ve neredeyiz diye sormayalım. Hastanenin taze çiçeklerini koklayalım. Ve geleceğin fıskiyesi nerede diye sormayalım ve neden hakikatin kalbi mavidir diye. Ve dedelerimizin esintileri nasıl, geceleri nasıldı diye sormayalım. Geçmiş artık canlı değil. Geçmişte kuş şakımıyor. Geçmişte rüzgar esmiyor. Geçmişte çamın yeşil penceresi kapalı. Geçmişte bütün kağıt fırıldakların yüzü tozlu. Geçmişte tarihin yorgunluğu kaldı. Geçmiş dalganın hatırasında sahile vurmuş hareketsiz soğuk sedeflerdir.
Deniz kıyısına gidelim. Sulara ağ atalım, suların tazeliğini çekelim. Yerden bir çakıl taşı alıp var olmanın ağırlığını hissedelim. Eğer ateşimiz çıkarsa ay ışığına söylenmeyelim. Bazen ateşim varken ayın aşağı indiğini görürüm. Elimin melekler katına eriştiğini, ispinozun daha iyi öttüğünü. Ayağımdaki yara yerin inişli çıkışlı olduğunu öğretti bana. Çiçeğin hacmi kaç misline çıktı hasta yatağımda. Daha da büyüdü turuncunun çapı, fenerin ışığı. Ve ölümden korkmayalım. Ölüm güvercinin sonu değildir. Bir cırcır böceğinin ters dönmesi ölüm değildir. Ölüm akasyanın aklından geçer. Ölüm düşüncenin güzel ikliminde yaşar. Ölüm köy gecesi derinliğinde sabahı anlatır. Ölüm üzüm salkımı ile gelir ağzımıza. Ölüm gırtlağın kızıl hançeresinde fısıldaşır. Ölüm kelebek kanatlarındaki güzellikten sorumludur. Ölüm bazen reyhan koparır. Ölüm bazen vodka içer. Bazen gölgede oturur ve bize bakar ve hepimiz lezzetin ciğerinin ölüm oksijeni ile dolu olduğunu biliriz. Çitlerin arkasında yaşayan sesi var kaderin. Yüzüne kapıyı kapatmayalım. Perdeyi açalım, bırakalım duygular soluk alsın. Bırakalım ergenlik her ağacın altında yuva kursun. Bırakalım içgüdü oyun oynasın, yalın ayak mevsimlerin peşinde, çiçeklerin üstünde uçsun. Bırakalım yalnızlık türkü söylesin, bir şeyler yazsın, sokaklara çıksın. İçten olalım. İçten olalım, bankada da, bir ağacın altında da içten olalım. Bizim işimiz değil kırmızı gülün sırrını anlamak. Bizim işimiz belki de kırmızı gülün büyüsünde yüzmektir. Bilimin ötesine çadır kuralım. Bir yaprağın cezbesiyle elimizi yıkayıp sofraya oturalım. Sabah güneş doğarken doğalım. Heyecanları serbest bırakalım. Uzayın, rengin, sesin, pencerenin anlamını tazeleyelim. Varlığın iki hecesi arasına gökyüzünü yerleştirelim.
İçimizi ebediyetle doldurup boşaltalım. Bilimin yükünü kırlangıçların sırtından alıp yere koyalım. Bulutların, çınarın, sivrisineğin, yazın ismini geri alalım. Sevdayı yağmurun ıslak basamaklarından yükseltelim. Kapıyı insana ve ışığa ve bitkiye ve böceğe açalım. Bizim işimiz belki de Nilüfer çiçeği ve çağımız arasında hakikat şarkısının peşinde koşmaktır.